Abi sorudaki hatayı gördüm. Buraya biz x artı 1 yapalım mı? Yapalım çünkü soru küçük bir hatalı olmuş. Kalanı 3 oluyor çünkü. Ne yaparsan yap. O yüzden yine A'ya aynı şekilde 0 verelim. Zaten soruyu göstermemin amacı buydu. Gerisi normal polinomda bölme anasını satayım yani. Sorunun tek amacı buydu. Katsayıları hakkında hiçbir şey söylenmiyorsa abi sen bir katsayıyı alıp 0 verebilirsin. Bir tane x bırakarak. Tamam. Şimdi önce bir x artı 2 yazalım. Yazalım. X artı 2'nin karesi eksi 3 olur. Bx kare artı 4xb artı 4b eşittir 3 olur. Kalanı olmadığı için. X yerine eksi 1 yazarsak. Bak soruyu düzelttik artık. Soru düzgün. Anladın? Eksi 1 yazarsak b ne gelir buradan? Eksi 4b artı 4b. Wow. Buradan b'yi 3 buluruz. Şimdi bize sorduğu şey P2x polinomunun x eksi 3'ten kalanı isteniyor. 2x 3x kare eksi 3 oldu ya polinomumuz. 2x yazarsak 6x kare eksi 3. Şimdi ne yapacağız? X eksi 3'ü 0'a eşitleyeceğiz. Sonra x'e buradan ne yazmamız gerektiğini bulmuş olacağız. X yerine 3 yazarsak bura 9 olur. 9 çarpı 6 54. Eksi 3 51. Cevabımız 51'miş. Evet. Evet, bu kadar. Ne yapayım daha, soruyu yanlış yazmışım. Pardon ya. X artı 2 olmayacakmış soru. Orada bir tık sıçmışız. Batırmışız. X artı 1 yazmamız lazımdı soruya. Benim hatam. <laughs> Benim hatam. Neyse bir soru daha yazalım. Bu sefer soru ne sorusu olsun? Ne sorusu soralım? Ne sorusu soralım? Ne sorsam?
Hadi şunu çözün diyeyim. X eksi 3 parantezinde x eksi 3'ün mutlak değeri sıfıra eşitmiş. O zaman ama bu çok kolay oldu be. Böyle yaparsam sanırım daha zorlayıcı bir x değeri bulur. X'in birden fazla şey değeri de olabilir. <clears throat> Çözüm kümesi nedir? Aklıma gerçekten hiçbir soru gelmedi. Hadi bir de geometri sorusu yazarım. Buna bu kadar yer yeter mi? Fazla bile de. Niye çizmedin lan? Tamam, şöyle çizerim. Şöyle bir üçgenimiz olsun abi. Dik üçgenimiz olsun. Tamam. Şuradan şunu çizelim. Burası alfa, burası 2 alfa. Burası 90 derece. Burası x. Ora ne olsun? Buraya x artı 1 mi olsun? X artı 1 olamaz. X eksi 1 olsun. Tamam. Bu katlansın abi. Dur bir dakika. Soruyu yazmaya çalışıyorum. Evet abi, soruyu yazdım. Şöyle diyelim. A eksi x eksi 1 olsun. Evet, sormak istediğim soru bu. A, B, C. <clears throat> Dur bakayım, eksi yazarsam tamam, sorun çıkmıyor. Evet. Evet evet. A, B, C, D diyelim. X eşittir kaçtır? Soru bu kadar abi. İki tane soru. Hadi bakayım. İki tane video oldu benim için.